Nereye düşüyorsunuz arkadaşlar? İtfaiye biraz ileri alabilir miyim? Şu haftaya geçelim. Yasin abi bu vaka.
Sert bir dokunuş, şu anda 10 tane yaralı gözüküyor. Hayati tehlikesi olan şu anda bildiğimiz yok. Vatmanımız biraz daha ön tarafta oturan, o yıkılan bölümünde Vatmanımızın biraz daha yarası mühim gözüküyor. Burada takip ediyoruz bir taraftan. Şu anda tespitler yapılıyor. Savcıyı bekliyoruz. Olay yeri inceleme ekipleri içeride çalışıyor. Arkasından da trenleri kaldırıp normal ray çalışmasına devam edecek.
Büyük bir yani kaza diyebiliriz ama elhamdülillah şu anda ciddi anlamda bir hayati tehlike gözüken yaralımız gözükmüyor.
Başkanım, tekrarlamak gerekirse şu anda bir arıza yapan tramvayla diğer tramvay mı kaza yaptı?
Arkasından gelen, evet. Öndeki arıza yapıyor, burada kalıyor. Arkadan gelen ona çarpıyor. Daha doğrusu sertçe dokunuyor.
Yani bir kafa kafaya çarpışma söz konusu değil burada.
Yok yok, hayır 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 hayır. Hayır hayır. Kafa kafaya olsa çok daha büyük. Kafa kafaya olması da mümkün değil. Raylar bizim ayrı. Aynı hattan çalışmıyorlar. Ancak arkadan vurabilir. Ya da bizim işte vatmanlar hemzemin geçitlerde diğer otomobillerle ancak kaza yapabilirler. Karşı karşıya kaza bizim bu sistemde mümkün değil.
Öyle bilgi verildi sabahleyin, onun için.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Evet, geçmiş olsun arkadaşlar. Hepimize geçmiş olsun.
Dedim mi? Yok yok.
Sen grupta var mısın?
Abi bir kişi lazım ambulans ha.
Engelli aracıyla götürebiliriz.
Abi yok değil mi orada?
Kim var? Sen 2 dakika bırak da gel de. Abi bizi bırakın lan. Tamam. Araba şurada. Tamam. BB 250. Arkadaşlar.
Yolu açın. Açın yolu. Şu yolu açın.
Abi yardımcı olalım.
Hadi bakalım. Hadi.
Yok, hayır.
Evet, Samsun'umuza geçmiş olsun öncelikle. Bugün sabah 9.40 sıralarında Samsun merkezden Tekkeköy istikametine ilerlemekte olan bir tramvayımızın arıza yapması üzerine arkadan seyir halinde olan diğer tramvay bu tramvayı arkadan çarpmak suretiyle kaza meydana geldi maalesef. Burada Vatmanımızın durumu biraz ağır görünüyor. Birazdan hastaneye onu ziyarete geçeceğiz. Ancak Allah'a şükür ki yaralı sayımız sayı olarak 26 gibi gözükmekle beraber çoğunluğu hafif ve ayaktan tedavi görüyorlar şu anda ve müşahede altına alındılar. Hepimize geçmiş olsun. Vatmanımıza inşallah kurtulur. Talihsiz bir kaza yaşadık Samsun olarak. Geçmiş olsun diyorum.
Efendim, tramvay arızasıyla alakalı bir bilgi var mı? Nasıl bir arıza yaşanmış?
Tabii bu anlık olan bir olay. Çünkü buradan gördüğümüz gibi de hemen yokuştan aşağıya doğru da geldiği için arkadaki duramıyor. Böyle bir arıza yazan teknik bir arıza olduğunu düşünüyoruz.
Teşekkür ederim. Siz neler söylersiniz?
Şimdi arkadaşlar, Sayın Valimizin ifade ettiği gibi öndeki tramvayımız arıza. Arızayı da arkadaşlar şimdi tespit için bizim tamir bölümüne çekip orada tespitini yapacaklar. Arkadaki çarpma tam bir üst geçitten doğru indiği için mesafe kısa. Dolayısıyla fark ettiği anda durma mesafesinden daha yakın olduğu için arkadan çok büyük bir çarpma değil aslında. Bir dokunma söz konusu. Vatmanımızda ciddi anlamda bir en şey yara onda gözüküyor. Ama onda da şu ana kadar aldığım bir hayati tehlike şu anda gözükmüyor.
Şimdi ziyaret edeceğiz.
Diğer bizim işte oraya giden yolculardan bir kısmı, büyük bölümü ayakta tedavi edildi. 26 tane müracaat var.
Şu anda tetkik edilen 10 civarında yaralı gibi gözüküyor ama her gün herhalde 2 saat içerisinde sanıyorum 2-3'ünün dışında taburcu edilirler. Büyük geçmiş olsun. Bunlar biliyorsunuz arkadaki aracın, çarpan aracın fark ediyor. Tam durma noktasına geldiği noktada arkadan bir dokunma, vurma söz konusu. Büyük geçmiş olsun hepimize. Şu anda hayati tehlike ciddi anlamda gözükmüyor. Batmanımızın yarası diğerlerine göre biraz daha ağır, tedavi altında. Yakın tetkikler yapılıyor şu anda. Binişleri açık. Hepimize büyük geçmiş olsun.